SRT'nin ortadan kaybolmasının cevabı bu gerçekle yakından ilişkili olduğundan Quincy'lerin nasıl hayatta kaldığına bir göz atalım. Quincy'ler 1000 yıl önce Shinigami'ler tarafından bir savaşta yenilip tamamen yok olmakla karşı karşıya kaldıktan sonra hayatta kalanlardan bazıları o zamanlar onlar için en güvenli yer olduğuna inandıkları yere, yani Soul Society'nin ta kendisine kaçtı. Reishi'yi kontrol etme yeteneklerini kullanarak Soul Society içinde tamamen Reishi'den oluşan Schattenbereich adlı gizli bir alan yarattılar. Schattenbereich aslında SRT ile aynı konumda ancak farklı bir boyutta olan normal ortamdan gölgelerle ayrılmış olarak yer almaktadır. Yani bir nevi gölgelerin içerisindeki yer olarak da adlandırabiliriz. Soul Society tarafından tespit edilemeyen bu dünyada 1000 yıl boyunca gizlice Wandenreich adında bir krallık inşa ettiler ve Shinigami'lerden intikam almak için güçlerini toplamaya başladılar.
そして、Seireitei内のあらゆる影の中に霊視による空間を作り、
Zaten bu kaçan Quincy'ler daha sonraları kendilerine Wandenreich ismini taktı, biraz önce de bahsettiğim, ve Wandenreich ise görünmez krallık anlamına gelmektedir.
それをもって見えざる帝国バンデンライヒと呼称した。
Bilinmeyen bir zamanda Soken Ishida, Wandenreich'in ideolojisine ve hedeflerine açıkça karşı çıktı. Son Quincy olarak ölene kadar da ailesiyle birlikte yaşadığı canlılar dünyasına kaçmıştı. Diğer Quincy'ler Soul Society ile yapılan savaşta öldüğünden bilinen son ve tek Quincy Ishida Soken'di. Wandenreich'teki ana üssün adı ise Shilbern'dir veya Silbern Türkçe'ye artık siz nasıl telaffuz ederseniz. Bu önden bir merdivenle erişilen büyük bir saraydır. Saray girişinin önünde sağda ve solda birbirine doğru kıvrılan diken benzeri iki yüksek yapı sarayın önünde bir tür kemer benzeri anıtı temsil etmektedir. İçeride diğer şeylerin yanı sıra arkasında Reishi'den yapılmış bir merdivenin Tier Haliber'in hapsedildiği perdeli bir odaya ve Quincy'lerin Soul Society'yi işgal ettiği birkaç güneş kapısına götürdüğü Yhwach'ın taht odası da bulunuyor. Ayrıca bu kapılardan insanların dünyasına giriş yapmak da mümkündür. Wandenreich'in tamamı Quincy'lerin Soul Society'nin gölgesinde kaldığı yıllar boyunca Soul Society'den topladığı Reishi parçacıklarından oluşuyor. Yani ruh parçacıklarından. Ayrıca animenin geçen sezonunda Yhwach'ın geri dönmek zorunda kalmadan önce Wandenreich'ten yalnızca sınırlı bir süre için ayrılabileceği de ortaya çıktı. Yani Yhwach ve diğer Quincy'ler bir müddet sonra geri dönmek zorundaydılar. Aizen Sosuke'nin yenilgisinden bir süre sonra Wandenreich nihayet harekete geçti. Ordusu kısa süre sonra Hueco Mundo'yu devraldı. Diğer espadaların yok olması nedeniyle de o sırada en üst rütbede bulunan Hollow'ların hükümdarı Tier Haliber'i devirip yönetimi ele geçirdiler. Wandenreich Aizen'in eski krallığında bir üst kurdu ve Arrancarları da köleleştirdi. Mahkumlara Vandenreich'e katılma veya öldürülme fırsatı sunuldu. Sonuç olarak da ölmek istemeyen Arrancarlar Vandenreich'e asker olarak katıldı ve bu şekilde de Quincy ordusu giderek büyüdü. Bu arada düz normal askerlere de soldat denmektedir. Ichigo'ya saldıran Ibern adlı Arrancar da bu orduya katılanlardan bir tanesi. Normalde bu Arrancarların Quincy gücü yoktu tabii ki, ancak Yhwach onlara Quincy madalyonu vererek onları kısmen de olsa bir Quincy'ye çevirmeyi başardı. Ichigo ve kaptan seviyesindeki diğer birkaç Shinigami daha sonra Kraliyet Sarayı'na gittikten sonra Vandenreich işlerin ilginç hale geldiği SRT'yi ikinci işgalini başlattı. Önce büyük bir gölge SRT'yi yuttu ve aniden SRT'nin binaları ve yapılarının yerini Shilbern'inkinin almasıyla tüm manzara değişmeye başladı. Yani kısaca özetlemek gerekirse hayır, SRT yok edilmedi. Yhwach bunu yapacak kadar güçlü değildi. Çok güçlü olmasına rağmen bunu yapacak kadar güçlü değildi. Peki neden böyle bir zahmete katlandı derseniz ise cevabı biraz önce anlattığımız bilgilerde gizli. Yhwach'ın Vandenreich dışında geçirebileceği zaman çok sınırlı olduğundan SRT'yi kendi bölgesine taşıyarak savaş süresini sınırsıza veya çok üst bir limite çıkarttı. Zamanı dar olan Yhwach sürekli vurkaç taktiği yapmak ve deplasmanda oynamaktansa savaşı ev sahibi olarak sürdürmeye karar verdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve SRT'nin aslında yok olmadığını, sadece parantez içinde yer değiştirdiğini öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Yeni sezon animeler hakkında videolarımız gelmeye devam edecek. Bu yüzden bizleri takip edip kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Ayrıca mangayı okuyan arkadaşlar eğer spoiler verecekse yorumlara başına spoiler yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü yorumları kaldırmak istemiyorum. Bazı mangayı okumayan arkadaşlar direkt yorumlara bakabiliyor. Spoiler yemesinler. Sizlerden bunu rica ediyorum özellikle. Sadece başına spoiler koyarsanız bizler için yeterli olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.